14'te kalırsa ne olacak? Donacak mı yani? Ardınıza çalayım.
Seval teşekkürler ama nasıl açmıyorlar hala ben anlamadım.
Ben de o, gülüm yönetime söyledim, diyor ki o zaten yanıyormuş kazan ama 13 dereceye gelince otomatik yanacakmış.
Ne alaka ya?
Hava 13 derece olmalıymış. Vallahi öyle öyle diyor.
Donucuk mu?
Donucuk herhalde. Yo dondurmam da. Bilsem ben bugün hiç üşümüyorduk ama kaç gündür. Bugün yağmur yağdı ya.
Ya üşümüyorum ben. Rüya teşekkürler. Aşkım üstüm açık ya ondan üşümüyorum.
Yo şeye UFO alırım sabah.
Yok ya.
Alırım alırım.
Ya yok. Ya şeyi açacaklar ne UFO'su?
Ya onu ne zaman açıcılar? Allah 13 dereceyi mi bekleyecek gülüm?
Açarlar.
Bak şu an 14 dereceymiş. <laughs> Şaka gibi bir derece için. <laughs> Allah'ım bir derece daha soğutur musun? Dua edek. Sen dondun bence gülüm.
Dondun. Kim dondu ya gene?
Benimki yeşil yani.
Rüya teşekkürler geldim.
Biz açıyoruz vanadan. Vaa nasıl açılıyor? Onu söyleyin de ben de açayım. Vana derken ne vanası? Hayır onlar açık. Oğlum vanayı çevir, hangi vanayı çevireyim, deli misiniz?
<laughs>
Peteklerin yanındakiler açık. Ben hepsini 5'e getirdim.
Ya yok aşağıdan açmaları lazım. Yönetimin açması lazım.
He işte evet.
Gene mi donduk lan? Bu sefer sen dondun. Hı, geldi.
Düzeldi mi?
Ee,
Adem alsın dedi. Adem kim lan?
Yazın yazın hepinizi avukata atacağım.
Merkezi sistemde kombi yok. He kombi yok. Oğlum ne kombisi? Merkezi sistem diyeyim kombi diyorsunuz.
Çarpı iki. Kızlar bir çift tıklayın. Azra teşekkürler. Bir çift tıklayın. Bir şeyler atın. Bu ne biçim yayın ya?
Ya söyledim söyledim.
Mehmet'le Tuğba yayında mı?
Gideyim aşağıdan açayım mı geleyim ne diyeyim?
Of Sinan.
Aa belki yaparsam binanın hayatını kurtarırım.
Alalım mı? Aa, Sinan.
Efendim gülüm.
Mehmet'le Tuğba'yı alalım, iptal etsene PK'yı.
Dereceye buz mu koyak? Aa mantıklı ha.
Yemin ederim korka korka kabul ediyorum. Yemin ederim ya. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aman aman. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam Rafıklar, ne diyorsunuz?
Selam.
Oo enişte.
Ne diyeyim, geziyorum. Özgürlüğümün tadını çıkartıyorum.
Ne diyeyim de?
Özgürlüğümün tadını çıkartıyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz de neydi ya, yayın yapıyorduk.
Mehmet sen niye arabadasın hep lan? Sinan'a döndün iyice.
<laughs> Benim gibi oldu aynı.
Bak aynı ben bu açıklamayı-
Canımın içi sen ne yapıyorsun bebeğim?
Aşkım her şeyim. Sen ne yapıyorsun kuşum, iyi misin?
İyiyim aşkım.
Gelin erkeklere karşı kadınlar.
Rafıkçım sen ne yapıyorsun?
En korktuğum şey oldu. Beni yayına aldınız.
Vallahi beni de aldılar. Tuba bunlar bizi araya götürdü.
Vallahi götürür ama Allah'tan Cansu benimle oldu. Eniş görüyor musunuz?
Leka, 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 leka.
Sinan Bey, gördün mü? Cansu benim yanımda.
Lekin. Lekin lekin lekin.
Leka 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 leka.
Arkadaşlar çift tıklayın, yenilmeyelim.
Çift tıklayın kuşum, yenilmeyelim. Çift tıklayın.
Arkadaşlar ne yapıyorsanız yapın.
<laughs> Memo Rafık gene nereye gideyim?
Vallahi yeni doğana gittim Rafık manzaraya.
Rafık eve hiç girmeyin ya.
Çarpı 2 aşkım, çarpı 2.
Yok, kadroyu toplamışım. Rafık bir senedir evdeydim.
Bir şey söyleyeceğim.
Eve gidince yemin ediyorum duvarlar üstüme geliyor. Şimdi bir manzaraya gideceğim size göstereceğim.
Kızlar biliyor Biz Cansu'yla el ele tutuşuyorduk.
Sıkılayım değil mi?
Vallahi sıkılıyorum.
Sinan onu çekip alıyordu.
Buluşma yapıyorum. Ankara'da ne kadar beni izleyen varsa hepsini Yeni Doğan'a çağırıyorum. Çay ısmarlıyorum.
Emin misin Mehmet?
Çay. Bu saatte çay.
Oo, gülüm tam çaycı olmuşsun yemin ediyorum.
Evet.
Kaçak çay.
Kaçak, kaçak, Kaçak çay seveyim.
Kaçak çay içeyim.
Aleyna teşekkürler.
Ben de seni seviyorum.
Ne zaman geleceğiniz?
Merhaba. Her fırsatta sevgisini söylüyor.
Ne zaman geleceğiniz?
Rafık gelmiyor.
Yarın.
Bir daha gelmeyecek.
Nasıl gelmiyorsunuz ya? Ben yarın gidip takım elbise alıyorum, şahitlik yapacağım diye ya.
<laughs> Gelmeyecek. Rafık daha şey sabah o işte sağlık hoca işlerini halledeceğim.
Ne demek gelmiyor?
Sonra bir gün sonra daha SMA falan 2-3 gün daha sürermiş herhalde.
Tamam ama sonuç olarak geleceğiniz değil mi?
Kızlar çift tıklayın.
Gelecek Rafık, gelmeyecek.
Tamam gelin, ben de yarın kendime gidip bir tane takım elbise alayım.
Okul açılmadan zaten gelmemiz lazım.
Sen nereden bileyim beni nereden tanıyorsun?
Aşk kuşlarım çift tıklayın çift.
Geliciler geliciler.
Nikah ne zaman arkadaşlar?
Aşkım işte Sinan raporları şey yapıyor. Ben de oradan raporları yapacağım. Gün alacağım işte.
He, gelip oradan gün alacağız.
Bana diyorlar ki eşofman takımı giy şahitlik yapacağın zaman.
Hazırlan Tuğba. Ne eşofman takımı?
Ne Rafık?
Vallahi öyle diyor. Adidas giy diyorlar. Ne olur ki?
Olur.
Arkadaşlar çaktırmayın.
Cansu
Yo yo, geri fotoğraflı
Çaktırmayın, ben bir sürpriz
sana şöyle bir
SMA için gittiğimde zaten fotoğraflı şeyimi götürmem lazımmış arkadaşlar.
yapacağım. Bunlar beni takımla beklerken ben Adidas'larla gideceğim.
Cansu sana şöyle bir Fransız kombini yapalım.
Evet.
O değil de ben şeyi giymek zorunda mıyım nikahta?
Tuğba elbise baksana aşkım.
Allah süper olur.
Bak şapka, elbise,
Gülüm.
Oo
eldiven.
Eldiven.
arkadaşlar hadi leka leka yapalım ya.
Evet. Aşkım ben de öyle bir şeyler düşünüyorum.
Aa, ciddi misin?
Böyle çiçek çiçek buralarına.
E ben de şey giyeyim mi? Şu şapkalı takım elbise var ya, ondan giyeyim.
<laughs>
Direkt sana Adidas'tan alalım.
Olmaz mı?
<laughs>
Öyle değil, hayır. Takım elbise var ya, şu tamam adam sürekli sigara içiyor bir film var ya.
Hadi la.
Ha şey böyle şey diyorsun.
Tama takım elbise giy, şapkası var. Neydi o adamın adı?
Sinan böyle değil o şapka. Böyle geniş bir şapka.
He, Tom Shelby, Tom Shelby.
Şöyle gel.
Pötür şapka pötür.
Tom Shelby'yi bileyim mi Rafik?
Tam da dönme, uçurma bizi.
Aynen.
Lan ne Al Pacino'su, Tom Shelby lan.
Ha böyle dur.
Yazık.
He, Person Black mi ne orada vardı ya. Buradaki adam. Gülüm sen bilin mi benim dediğimi?
Ne?
Tom Shelby.
Mm-mm.
Bilmiyor musun?
Sen de smoking giy aşkım.
Aşkım Türkçesi şey davara gibi.
<laughs>
Tayfun abi hoş geldin tekrar.
Tuğba ya.
Thomas mı? Ha, Thomas Shelby. Kasketli takım elbise işte.
Ne diyorsun Sinan?
Gülüm sen şapkalı dedim, ben de öyle giyincim.
Evet sana da siyah şapka, pötür şapka alalım.
Ben ne giyeceğim?
Nasıl fikir?
Ama öyle de olmaz ki.
Niye?
Öyle yapsam ne yapabilirsin?
Niye?
Godfather diyorlar. Godfather mı?
Good father.
<laughs>
Niye herkes birbirine bakıyor? Benim internetim mi donuyor?
Gülüm. Ben o şeyden giymek zorunda mıyım? Smokin mi ne?
Papyon mu?
Yani ikimiz de bembeyaz giysek daha güzel olmaz mı?
Arkadaşlar size dedim.
Hayır ya, sen ne alaka beyaz?
Vay. Ne bileyim kombin olurdu.
Saçmalama. <laughs>
Biz sana papyon taktırmadan seni bırakır mıyız sence?
Size dedim leka leka yapın. Ah yenildik.
Ya ben papyon sevmiyorum.
Ay Sinan. Sinan sana papyon çok yakışır.
Yasin'e koyma Yasin'e koyma. Yo, yeni Doğan'dayız arkadaşlar.
Tam minnoş olursun.
Ne oluyorum ben papyon sevmiyorum. Süs köpeği gibi duruyor ya.
Saçmalama.
Vallahi.
<laughs> Evet, bir pötür şapka.
Yani sen şimdi düğününde papyon giymeyecek mi?
Pötür şapka ve papyon.
Rafık Memo. Ben donayım mı?
Yo, çift tıklayın kızlar.
Memo.
Bekir Bey.
Memo. Rafık sen mesela nikah yapsan nikahta şey giyecek mi?
Hey.
O papyondan takan mı?
Ben giymeyeceğim de sen bu gidişle giyeceksin.
<laughs>
<laughs> Sen de yapmayacaksın mı Rafık?
Yok.
Nasıl yok lan?
Niye?
Ben hiç sevmiyorum onu ya.
Kendi nikahında, kendi nikahında.
Yok yok. Kendi nikahımda da giymiyorum.
Ne giyeceksin?
Nasıl giymeyeyim?
Adidas takım mı giyeceksin?
O değil biz nasıl O değil ben nasıl evlilik teklifi edeceğim? Çıtayı da yükselttiniz.
Cansu.
Helikopterden atlayarak edeceğim ben.
Bence zaten şimdi siz
<laughs> Vallahi bunu onun üstü şey helikopterle pembe helikopter.
Öyle yapacağız.
Cansu bence siz zaten düğün yapacaksınız
Vallahi öyle gözüküyor.
Bir şey olmaz la
ya.
Ha?
seninkini de öyle yapar. Pembe helikopterle yapar.
Düğünde takım elbise giyecek yani böyle papyon kravat falan.
Hı.
Bence nikahta böyle daha spor şık bir kombi yapalım Sinan'a. Ama siyah.
Olabilir.
Böyle şapkalı mapkalı.
Bence de bence de. Tuba bu bana diyor ki sen de takım elbise giy. Ben mahkemede bile takım elbise giymedim.
Giyeceksin zaten, ne giyeceksin?
La şahit olacaksın
<laughs>
Değil mi?
ya.
Ama şahit de giyici mecbur. Şahit giymezse ben evlenmiyorum.
Tamam şahit olacağım diye.
<laughs>
Al işte.
Öyle şey mi olur?
Emin misin? Emin misin şayet giymezse evlenmeyeceğine?
Ya tamam direkt takım elbise değil de hani biraz daha sportif olan.
Yo emin değilim. Şaka yapıyorum.
Olmaz mı? O da mı kurtarmıyor?
10 tane gül arkadaşlar. 10 tane gül.
Ya öyle şey mi olur? Gözünü seveyim. Nikah şahidi kabul etmiyor şey memur.
Ben yarın gidiyorum takım elbise almaya. Ben sipsiyah alacağım ha.
<laughs>
Rafa mecbur şey giyecek. Takım elbise giyecek.
Kızlar çarpı iki ya vurun ya.
Mecbur giyeceğiz, öyle gözüküyor vallahi.
Mustafa bak öyle yaz.
Yoksa Cansu vallahi bizi
Volkan teşekkür ederim.
dövecek.
Diyorsun.
Gömlek beyaz. Gömlek de siyah olsun. Ben siyah alacağım. Ben simsiyah alacağım. Tamam, haberiniz olsun.
Senin gömlek beyaz olur aşkım.
Benimki siyah olur.
Evet.
He işte benimki normal smokin ben biliyorum.
Bir dakika ya.
Tamam. Ben yarın gideyim de kendime bir
Kravat, ceket, beyaz gömlek.
Sen düğünde smoking giyeceksin. Nikahta da mı smoking giyeceksin? Biraz Fransız kombinleri yapalım size
Ne olmuş?
Hayır ben düğünde öyle
ya.
Evet ya aşkım ya. Fransız kombini yapalım.
Rafık bunlar çok elit ya. Ben sana yarın bir tane çalayım, sen rahatta kal ya.
ya Fransız bu ne MR Kadir teşekkür ederim.
Bunlar çok elit, yok. Yok Fransız Fransız. Sen hangi marka istiyorsun?
Yo yo ben elit seviyorum ben elit seviyorum.
Sen bana söyle, ben yarın
Tamam Fransız kombini.
<laughs>
<laughs>
Bana uyar. Ben elit seviyorum Rafık.
Bir dakika.
Biz elitiz artık.
Sinan'a kırmızı takım giydirelim kuşum yazmış.
<laughs> Cennet Mahallesi nikahta.
<laughs> Yunus giyiyordu ya.
O değil de papyonla da peluş bebek gibi olacak ya.
Olacuk. Ya papyon takma düğünde takacaksın zaten.
Vallahi ya sanki Vay takmayacağım mı?
Hı hı.
Aa öyle desene gülüm.
Mehmet'e ne oldu?
Memo çekmeyeyim mi ne diyeyim? Dondu mu?
Sinan bak. <laughs>
Ben onu sevmeyeyim ya. Ben onu iste. Bak hele nasıl duruyor. Ben öyle nasıl duracağım gülüm?
Bir dakika şimdi.
Ay Sinan senle beni o tiple düşünsene. Ay.
Diyor ki biz birisi yapmış ki biz yapay zekayla giydiririz.
O çok
<laughs>
Ya öyle de penguen gibi görünüyor ya.
Ya sen ne?
Vallahi penguen gibi görünmüyor mu?
Tuğba ya.
Üf.
Ben penguene benzerim öyle.
Yazık. Ben böyle sevmeyeyim.
Krem giysin Sinan. Bence de krem giysin ama yine de siz bilirsiniz.
Beyaz giymek istiyor, krem giysin.
Farklı bir şey olsun. Bizimki herkes de aynı mı olacak gülüm?
İşte bak enişte bey sana diyorum ki sen şimdi düğünde smoking giyeceksin ya. Nikahta sana böyle
Ama düğünde kesin smokin değil mi?
tamam tabii ki ama şeyde nikahta sana böyle fötür müdür pötür müdür şapka alalım.
Ha.
Böyle güzel bir papyon alalım. Ondan sonra salaş bir kıyafet alalım. Nasıl fikir?
Ya ben nikahı öyle hayal etmemiştim.
Nasıl hayal etmiştin?
Nikahı ben böyle sahil gibi bir yerde ikimiz de böyle ne bileyim beyaz şeyler giymişiz.
Pijama takım falan mı?
Ben öyle hayal etmiştim.
Nasıl ikimiz beyaz giyiyoruz aşkım?
Ben nikah salonu sevmiyorum.
Ne seveyim?
Ya onun gibi siyah da olur fark etmez. Ne giydiğimizin bir önemi yok ama ben ortamı
Var, nasıl yok?
Kuyruklu bir takım alalım Sinan'a. <laughs>
ben donayım mı ya?
Yok.
Enişte böyle. Enişte bundan bahsediyorum.
Düzeldi mi?
Seni böyle giydirmek istiyorlar bak.
Gülüm ben böyle şeyi hayal ettim yani.
Seni böyle giydirmek istiyorlar.
Sinan bak.
He? Aa bunu dedim ben Tom Shelby dediğim bu gülüm.
Ha, seni böyle giydirmek istiyorlar.
Tamam ben de işte farklısını giyerim aşkım. Fransız.
Aa oysa olur. Öyle olur.
Ama biz değişik olalım. Herkes de aynı olmasın diyorsun ya.
Ya öyle zaten niye herkes de aynı oluyor ki?
Ama zaten uysal.
Gülüm bizim evlenme teklifimiz herkes de aynı mı oldu ki kıyafetimiz de aynı olsun?
Oo, oo. <laughs> Tamam sensin. Sensin sensin. Bir de Cansu orada diyor ya.
Yazık.
Bak söylediler. Daha önce burada hiç böyle bir evlilik teklifi yapılmamış. Bak Cansu. <laughs> Ahmet hoş geldin. Cansu bak böyle bir şey diyor sana.
İnternetim çekmiyor ya.
Ay evet Tuğba. Ama hemen hazırlamamız lazım ona.
Tabii ki bunun şeyi falan ölçüleri ölçüleri alınıyor ya.
Evet.
Ama tabii ki kafana şapka mapka da takmanı çok isterim. Çok yakışır bence. Ya bu benim bir hayalim de.
Aşkım şapkayla eldiven kombin.
Ha işte bu benim aslında hayalim. Kendi istediğim bir şey tabii sana söylüyorum.
Aşkım ben de öyle bir şey istiyorum dedim ya.
Senin de güzel olmanı istiyorum.
Ben evlilik teklifinde de sana anlattım ya, dedim ya eldivenli bir şey mi yapsam acaba?
Neyse. <laughs> Evet eldivenli böyle şey kafamda. Bak bir dakika.
Düzeldi mi arkadaşlar?
Çok donuyor ya.
Kızlar 90 jeton. Evet çok güzel olur ya tekila.
Yayınım mahvoldu ya.
Ne diyor?
Stilistimiz Tuğba Yılmaz.
<sighs> Ahmet teşekkür ederim Ahmet. Ben aşkım hep böyle hayalim.
O değil de Tuğba sağ olsun İstanbul'da çok kahrımızı çekti ya.
Ne yaptım ki sanki? Sen asıl bizim kardeşim.
Vallahi.
Cansu'yla. <laughs> Böyle şeylerin lafı bile olmaz. Mutlu olun yeter valla. Ne yaptım ki
Eyvallah
Aşkım
sanki?
Rafık.
Laf işte.
Tuğba. Aşkım onu ayarlayak ama.
Efendim. Tamam.
Çünkü çok sürmeyecek şeyler hazırlanınca. Bir resim lazım. Resim çektireceğim.
Gülüm gün verirken erken veriyor değil mi? Yani geçmiyor. Ne kadar süre?
Aha, erken alacağım ben.
Ne olmuş?
Ayrıca bir miktar ödüyorsun erkene şey yapıyor. Yıldırım nikah yapılır.
Vay.
O kadar hızlı olmasa mı? Hazırlanmanız sürer biraz.
Niye ki? Ne kadar sürecek ya?
Aşkım zaten
Hazırlanmada ne var? Bir günde hazırlanır.
Ha tabii tabii.
Öyle olmuyor mu?
Şimdi Cansu'nun kıyafeti var ya. Sen giyiyorsun üstüne oluyor tamam. Ama çok teşekkür ederim kesene bereket. Sen giyiyorsun üstüne oluyor tamam ama onun kıyafetin ölçüsü var, osu var, busu var. Ya ben bu konularda biraz çok takıntılı olduğum için <laughs> kendim gibi düşündüğüm için şu an söylüyorum.
<clears throat> O değil.
Tuğba nereden ölçüleri vereceğiz?
Cansu, senin orada bir tane böyle ne bileyim elbise diken mi diyeyim ya da ne bileyim böyle bir aslında yani sana yardımcı olabilecek Ankara'da illaki birileri vardır bu konuda.
Dur bir paylaşım yapayım Instagram'da.
Yapmana gerek yok. İlla ki şu an seni izleyenlerin içinde de vardır. Onun akrabası, bunun akrabası.
Hazırlar da vardır aşkım.
Tabii ki vardır.
Ee,
Bak güzel bir terzide kendi de hani böyle anlıyorsun sen benim ne demek istediğimi.
ee.
Tuğba Nedime o. Nedime ne kız?
<laughs> Tuğba elbiseni hazırla aşkım.
Aşkım ben ev dolaptan giyerim bir şey. Gördün o gün bir elbise giydim burnumdan getirdiler. <laughs> Burnumdan getirdiler. Yine giyerim öyle.
Saçmalama. Benim nikahımda giyineceksin tabii ki.
Cansu beyaz elbise giyip gelmem yok.
Arkadaşlar bu nikah nikah.
Gel.
Düğünü sonra yapacağız.
Düğün, arkadaşlar düğün yazın olacak.
Sadıç diyor. Tamam, koluma kırmızı kurdelemi takacağım.
Aynen aşkım, sen benim sadıcım ol.
Tamam.
Benim sadıcım. Sadıçlar para harcıyor değil mi?
<laughs> Evet.
Ona göre zengin birini sadıç yapın.
Sanki ama neyse.
Ona göre zengin birini sadıç yapacağım.
Tabii.
Değil mi? Para harcıyorlar.
Evet, doğru.
Mefi yap.
Özdemir. Özdemir zengin.
Özdemir ya da Mefi.
Aa, Özdemir Sadıç. Değil mi?
Evet.
<laughs> Gene Özdemir gene araya gitti Özdemir.
Özdemir benim nikahıma gelecek herhalde.
Aa dur bir daha 2'ye 1 oldu, bu olmadı. Herkesi tek yapak.
Tuğçe teşekkürler.
Bireysel maç. Ha.
Aşk kuşlarım çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın.
Ben pembe mi oluyorum? Evet. Ben pembe.
Tabii o herkes de öyle görünüyor. Bende de ben pembe görünüyor. Sen gülüm.
Bende de pembe.
Abi bu sesli değil ki Tayfun abi, bu normal yayın.
Aşk kuşlarım çift tıklayın L.
Aşkım teşekkür ederim. Kuzum benim. Sadıç düğünde oluyor aşkım yazmışlar. Nikahta da olur.
Düğünde olacak zaten.